Tarih, gizemlerle dolu bir labirent gibidir. Bu labirentte dolaşırken karşımıza çıkan en ilgi çekici figürlerden biri de Kommagene Kralı 1. Antiochos Theos'tur. Halk arasında Nemrut olarak bilinen bu güçlü hükümdar, M.Ö. 1. yüzyılda yaşamıştır. Kommagene Krallığı, bugünkü Türkiye sınırları içerisinde yer alan küçük ama önemli bir krallıktı. Nemrut, zekası, hırsı ve ihtişamlı anıtlarıyla tanınıyordu. Nemrut'un kökenleri ve hayatı hakkında kesin bilgilere ulaşmak zordur. Ancak geride bıraktığı görkemli eserler onun hakkında çok şey anlatır. Nemrut Dağı'nın zirvesindeki devasa heykeller ve tümülüs, onun gücünün ve ihtişamının simgesidir. Nemrut, kendini tanrılarla eşit gören bir kraldı. Bu iddiasını anıtlarında kullandığı sembollerle ve tanrısal tasvirlerle ortaya koymuştur. Nemrut'un hikayesi, tarih ve efsanenin iç içe geçtiği bir noktada durur. Onun kim olduğu ve neler başardığı hala gizemini korumaktadır. Ancak geride bıraktığı miras onu unutulmaz kılmaktadır. Nemrut, Komagene tahtına M.Ö. 69 yılında çıktı. Küçük bir krallığın hükümdarı olmasına rağmen büyük hayalleri olan bir kraldı. Saltanatının en önemli amacı, Kommagene'yi güçlü ve saygın bir krallık haline getirmekti. Bunu başarmak için hem siyasi hem de kültürel alanda önemli adımlar attı. Nemrut, bir yandan komşu krallıklarla ittifaklar kurarken, diğer yandan da Pers ve Roma gibi büyük güçlerle iyi ilişkiler geliştirmeye çalıştı. Amacı, Kommagene'yi bu güçlerin arasında dengede tutarak bağımsızlığını korumaktı. Nemrut'un kültürel alandaki en büyük başarısı ise kendine özgü bir din anlayışı oluşturması oldu. Bu din anlayışında Doğu ve Batı kültürlerinden izler bulmak mümkündür. Nemrut, kendini tanrıların soyundan gelen bir kral olarak gördü ve halkına da bu inancı aşılamaya çalıştı. Nemrut Dağı'nın zirvesindeki anıtlar, bu din anlayışının en önemli göstergesidir. Burada bulunan devasa heykeller, Nemrut'u tanrılarla birlikte tasvir etmektedir. Tarih kitaplarının tozlu sayfaları arasında kaybolmayan isimler vardır. İşte Nemrut da bunlardan biridir. Onun hikayesi yüzyıllardır dilden dile, nesilden nesile aktarılmıştır. Efsanelere konu olan Nemrut, halk arasında kibirli ve tanrılara kafa tutan bir hükümdar olarak bilinir. Bir efsaneye göre, Nemrut kendini o kadar güçlü hisseder ki, tanrıların gücüne meydan okur. Bunun üzerine tanrılar Nemrut'u cezalandırır ve onu sonsuza dek Nemrut Dağı'nın zirvesine hapseder.
Bir başka efsane ise, Nemrut'un Hazreti İbrahim'i ateşe attırmasıyla ilgilidir. Bu efsaneye göre, Nemrut'un zulmünden kaçan Hazreti İbrahim, Tanrı'nın yardımıyla ateşten kurtulur. Bu efsane özellikle İslam dininde önemli bir yere sahiptir. Nemrut'a atfedilen efsaneler, onun gücünü, ihtişamını ve kibirini gözler önüne sermektedir. Bu efsaneler, halk arasında farklı versiyonlarla anlatıla gelmiştir. Ancak hepsinde ortak olan nokta, Nemrut'un sıra dışı bir figür olduğudur. Güneydoğu Anadolu'nun uçsuz bucaksız düzlüklerinin ortasında yükselen Nemrut Dağı, sadece coğrafi bir oluşum değildir. Burası, Kommagene Krallığı'nın gizemli hükümdarı Nemrut'un anıtlarına ev sahipliği yapan, tarihin ve kültürün buluştuğu büyülü bir mekandır. Dağın zirvesindeki devasa heykeller, Nemrut'un tanrılara olan inancı ve kendi ihtişamını ölümsüzleştirme arzusunun bir yansımasıdır. Bu heykeller arasında, Nemrut'un yanı sıra Yunan ve Pers tanrıları da yer almaktadır. Heykellerin ihtişamlı duruşları ve detaylı işçilikleri, Kommagene sanatının en güzel örneklerinden biridir. Nemrut Dağı'ndaki anıtlar, 1987 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine dahil edilmiştir. Bu kararın alınmasında, anıtların tarihsel ve sanatsal öneminin yanı sıra, Komagene Krallığı'nın kültürünü ve inanç sistemini anlamamızdaki rolü de etkili olmuştur. Nemrut Dağı, her yıl binlerce turist tarafından ziyaret edilmektedir. Ziyaretçiler, buradaki anıtların gizemli atmosferinde, tarihin derinliklerine yolculuk yapma fırsatı bulmaktadır. Tarih sahnesinden asırlar önce çekilmiş olsa da, Nemrut'un hikayesi, günümüzde hala ilgiyle dinlenmektedir. Onun ihtişamlı anıtları, geçmişin ihtişamını ve gizemini günümüze taşımaktadır. Nemrut Dağı, tarih ve doğa tutkunları için bir çekim merkezi olmaya devam etmektedir. Efsanelere konu olan hayatı, sanat eserlerine ilham kaynağı olmaktadır. Nemrut'un hikayesi, bize gücün ve ihtişamın geçici olduğunu hatırlatmaktadır. Aynı zamanda, insanlığın sanatsal yaratıcılığının ve tarihsel mirasının ne kadar değerli olduğunu da göstermektedir. Nemrut'un mirası, tarih ve efsanenin iç içe geçtiği bir noktada durmaktadır. Onun hikayesi, geçmişle gelecek arasında bir köprü kurmaktadır ve bu köprü, gelecek nesillerin de Nemrut'un gizemli dünyasını keşfetmesini sağlayacaktır.